Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hamster Kombat günlük şifreyi göstereceğim. Hemen şöyle hemen açıyoruz Morph alfabemizi. Morse mudur, Morph mudur ezberleyeceğiz, az kaldı. Şöyle hemen bir uzun, bir kısa, bir, iki kısa, bir uzun, bir kısa. Tamam, titriyor, ondan biliyorum. Bakın. Bir de bir uzun. Günlük şifreyi ilk bulan benim. Aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ve Telegram kısmında şeyimiz bulunuyor. Açıklama kısmında Telegram kanalımız bulunuyor. Oradan hemen Telegram kanalıma da gelebilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videoların da şeyleri açıklama kısmında bulunuyor. Bu arada hemen onu da söyleyeyim. Blum, Hamster Coin falan açıklamalarda bulunuyor arkadaşlar. Görüşürüz.